Oh my god. Bir tane sarı koltuk görüyorum orada. Hey. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Bakacağız. Ya tam istediğim gibi. Evet. Şu andaki tek korkum indirime girecek olması. <laughs> Şunları görünce de aklıma direkt Trendyol geliyor. Kaydırmalı. Nedir? Ay bir ara ne boğulmuştuk şu makyaj düzenleme şeylerine ya. Ay kaldıramıyorum. 16. Bence pahalı bir plastik bu abi. Gördüğünüz gibi her şey var. Koltuk, yanında duş jeli. <laughs> Ve de başka mobilyalar. Buradan bütün arkadaşlarıma selam olsun. <laughs> Şu yeşillikler çok hoşuma gidiyor benim ya. Masalarda falan inanılmaz duruyor. Yani bana deseniz ki seni TJ Maxx'te nereye bırakalım? Beni buraya bırakın derim. Böyle kırtasiye defterler. Oh my god. Kalemler. Defterler. Ve çerçeveler. Beni buraya bırakabilirsiniz. Ha bir de mumları alayım. Derken mumlar geldi. Mumlar da burada. Aynen, beni buraya böyle bırakabilirsiniz. Şurada sağda inecek var. <laughs> En sevdiğim, gerçekten en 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 sevdiğim reyonlardan bir tanesi. Mumlar. Mesela bu 6.99'muş. Genelde mumların fiyatları böyle değişiyor. Yani küçükler 3-4 dolar oluyor. Büyükler de işte 6.99'dan başlıyor. 8.99, 10.99 öyle gidiyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun renginin güzelliğine. 3.99. Kokusu da çok güzel. Siz de koklayın. Çok güzel.
Hayatımıza pandemiyle giren maskeler, ıslak mendiller, dezenfektanlar. Ve şurada bir şey gördüm ya. Buraya mı geldin ya sen? Şuna bakın. Ne kadar? Önce bir tahminleri alayım. Bence 9.99 falan. Bakıyorum. 3, 2, 1. Aa, bilemedim ya. 12. <laughs> Kaç tane var? 5'li. Ha tamam, ben 3 tane var sanmıştım falan diyormuş. <laughs> Burası da tam çıfıtlar köşesi. Ne ararsan var ama biraz pazar kıvamında. Yine maskeler çoğunlukta. Mesela normal bir maske ne kadarmış? 6 dolar. Okey. Ay, geçen yıl bir yastık arayışım olmuştu. Bu yastıkların hepsini didik dik etmiştim. Ama çok güzel yastıklar var gerçekten. Böyle hep yazılı yazılı. Bayılıyorum buraya. Yastık reyonuna yani. Calvin Klein. Queen size bir battaniye ne kadarmış? Asla indirimli olduğunu düşünmüyorum. 24.99. Güzel bir renk. Böylesi de var. Çarşaflar. Oh wow. Ugg'ın çarşafı mı vardı ya? 34.99. Ne var içinde acaba? Yani çarşaf yastık takımı falan herhalde. Nevresim takımı. Yine Calvin Klein'in Comforter'ı. Türkiye'de yorgan diye geçiyor ama bu biraz daha böyle ince bir yorgan. Yani biz 4 mevsim şu anda Kaliforniya'da Comforter kullanıyoruz. O yüzden burada çok fazla seçenek var. Asla yorgan değil ama. Yorgandan daha ince. Bu da Tommy'nin %100 pamuklu yine Comforter seti. Setin içinde neler var? Mesela 69.99. Setin içinde neler var? Söyle bakalım. Bize Comforter var ve iki tane yastık kılıfı var. Güzel. Yine çarşaflar. Yine Calvin Klein. Arkadaşlar gerçekten burada bu markalar yani Türkiye'de devasa popüler ve devasa büyütülen şeyler. Burada sıradan bir çarşaf takımınız Calvin Klein alabiliyor. Bunu Amerika'da alışıyorsunuz gerçekten çok enteresan. Tommy'nin çarşafı yine.
Ve fiyatları da hep birim olarak düşünün. Yani işte kaçtı bu? Şimdi mesela bu 50. 50 birim. Yani Türkiye'de olsanız Calvin Klein 50 TL. Düşünsenize. O yüzden güzel. Yine Tommy'nin comforter seti. Kirli sepetleri. Ya az önceden beri ben böyle daha yavaş ve daha sessiz konuşmamın sebebi taşıdıklarımmış ya. Çünkü elimde o kadar çok şey taşıyordum ki bir de bu maske kahretsin. Of, bayıltıyor insana maskeler ya. Allah her gün takanlara sabır versin. Havlular. Tommy havlu mesela. Bu havlu reyonlarında her geldiğimde şöyle bir dikkatli bakınca mutlaka Türkiye'de yapılmış Türk markasına denk geliyorum. Türk markalarına denk geliyorum. Şey diyormuşum arkadaşlar. Tommy çöp kutusu diyormuşum. Ama ona benzer bir şekilde. Şuna bakın. Şunun güzelliğine bakın ya. Şunun güzelliğine bakın. Efsane. Çok hoş. Ne kadar? 5.99 yani 5.99 birim. Bu da sabunlu. Çok hoş. Oy o. Bu kadar güzel bir köpek yatağı olabilir mi ya? Argo. Argo Margo geliyor. Geçen gün de Argo'ya bir yatak aldım yeni. Normalde 19.99'du. Şanslı köpeğim 7.99'a düşmüş bir yatak aldı. <laughs> Bulduk. Çok güzeldi. Natuka'nın köpek yatağı arkadaşlar. İnanılmaz. 19.99. Throw dediğimiz böyle koltukların üstüne atılan örtüler var ya, tamamıyla böyle bir throw. Şöyle throw olanlar var ya, işte bunların hepsi birer throw. <laughs> Ay ya. Böyle küçük küçük yazılı şeylere bayılıyorum. Mesela çok güzel bir şey geliyor bence. Home sweet home. Home sweet home. Relax. Bu bana relax. Çok güzel. Benim için biraz şık. Çok şık hatta. Yani bu nedir arkadaşlar? Bu benim gelin duvağım bile böyle değildi ya. <laughs> Ama kendisi bir perde. Ay bu çok güzel. Ay bu çok güzel. Buna bayıldım. Buna bayıldım. Buna bayıldım. Çok güzel. Çok güzel. Şu anda ihtiyacım yok ama aslında ihtiyacım ileride olur mu diye. <laughs> 39.
Şöyle görünüşü şöyle oluyormuş. Ve dörtlü diyor. Dörtlü diyor. Muhteşem. Neyse şu an bu kayıt altında nasılsa. Bir gün ihtiyacım olursa senden bulurum. Gösteririm bu videoyu. Bu nedir? Bu da yanında mesela şeyi, güneşi düşünsenize şöyle ikisini. <gasps> Aa, arkadaşlar. Bu arada çeyiz dediniz, aklıma geldi. Evlenip Şangay'dan Amerika'ya taşındığım için asla kullanamadım. Şu an çeyizlerimi annem kullanıyor. Buradan anneme de sevgiler. Hayırlı uğurlu olsun. Çeyizlerin harikaymış. <laughs> Çocuk kıyafetleri. Bayılıyorum buraya ona. Yani zaten sürekli bir ablam, kuzenim bir şeyim doğurduğu için şunun güzelliğine bakın. Ama ben bu böyle bir ton pomponlara bir düşmüşüm gibi değil mi? Ah, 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 şuna bakın. Şuna bakın. Ve yeğenim de çok fazla. Kaç tane yeğenim var sayayım mı size?
Kız yeğenlerimi sayıyorum o zaman. Reis, Asil, Ata, Ediz, Arif, Aren, Arya, Lares.
Ay, böyle böyle yapınca sayamadım ya başta. <laughs> Durun arkadaşlar, sakin. Reis, Asil, Ata, Arif, Aren, Edis, Arya, Lares. 8. What? 8 tane yeğenim mi var? Allah'ım, Allah'ım, ben nasıl bir teyzeyim ya? Ben kıdem şov teyzesiyim ya. Kıdemli bir teyzeyim, kıdemli bir teyzeyim. <laughs> Sevindim. Sevindim. Mavi saçlı kıdemli bir teyze. O zaman sarın buraya onu. Gelecekteki yeğenlerime diyormuşum. Bence daha gelmeyecek yeğen artık yeter. Şöyle şeylere bayılıyorum ya, böyle örme. 14.99. Ama bu arkalardaki gibi değil. Böyle örme. Çok güzel. Ay şu bardaklar bilenleriniz mutlaka vardır. Özellikle çocuğu olanlar ya da çevresinde bir çocuk olanlar. Yani benim bütün yeğenlerim bu bardaklarla büyüdü. Şöyle ki bunlar kapaklarından ötürü bunları 360 derece bardak diyorlar. Buradan çocuk böyle bunu devirseniz şöyle çocuk eliyle devirse bundan su damlamıyor. Sadece çocuk çekince su gelebiliyor ve çok rahat. Bardağı alıştırmak olarak da çok rahat. Kendi kendine içmesi olarak da çok rahat. 1 yaşından sonrası için öneriliyormuş. Ne kadar mesela bu üçlü? 14.99. Ya Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum ama mükemmel. Gerçekten hani Amerika'dan çocuğuma ne alsam diye düşünen varsa bunu alın arkadaşlar. Çok güzel. Arabayı nerede bıraktım hatırlayan var mı? Buldum. Okay. Bu arada Bu arada şöyle iki tane kazak aldım. Birisi benim için. Hatta şurada sepetimi de bulmuşken devam ediyorum. Su molası verdim. Ya dönüp dönüp pijama bakıyorum. Çünkü arkadaşlar sadece pijama giymiyor muyuz ya? <laughs> Sadece pijama giyiyoruz. 12 dolara düşmüş. Small bir eşofman. Zaten bunun medium'u falan olsa çok güzel paçaları falan da. Bunu bulabilir miyiz acaba? Bence başka yok. 6. Benim bedenim hangisi ki? Aslında benim bedenim bu mu falan demişim. Asla small değilim arkadaşlar. Pantolonlar sarı etiketler gelmiş. 6 mı? Nedir bu 6? Ha, tight. Tight, sporcu tight'ı ya da bisikletçi tight'ı. 6 dolar. Burası full sarı etiketli. Bir tane Calvin Klein ceket, sweater rastladım. Kapşonlu. Gayet güzel. 29.99. Rengine bayıldım. Oversize. Ay bu tight'lar, eşofmanlar benim üstüme yapıştı resmen ya. Gerçekten bir organım oldular da. Yoga matları 10 dolar. Bunlar da biliyorsunuz bir ilgi alanım. En sonki yoga videomu izlemeyenler için linki bir yerlerde bulabilirsiniz. Kanalımda var yani video. Gidin bakın. <laughs> Aa, tight'larda da indirim varmış. 12 dolar. Tight'lar candır ya. Candır yani. Under Armour Sweat. Bakalım ne kadar. Aa, kırmızı etiket var. 15 dolar. Nice. Bu sports buralar da çok iyi. 10 dolar. Under Armour. Tommy. 15 dolar. Nasıl bir şey bu ya? Ceket gibi bir şey.
Ha, bu çok iyi ya. Boğaza kadar çıkan eşofmanlar, renkliler. Bunlar da bayağı güzel. 12.99, henüz indirim yok. Ki değil mi ya? Size göstereyim şöyle. 2020'deki pasaport damgaları, <laughs> tuvalet, buzdolabı, banyo, oturma odası, koltuk, Vera mask, <laughs> pants. Ay çok güzel bir anı. 4 dolar. Çok güzel. Katılanlar. <laughs> Bu da 4 dolar bir tişört. Size şunu göstereyim bari. Ya hayır, erkek reyonuna bakıyordum. Orada bir şeyler bulurum diye. Şu kazağı buldum. Tommy. 15 dolar. Bu güzel. Bir de şunu buldum kendime. Bu da erkek reyonundan sarı düz bir kazak. Ben çok seviyorum böyle kazakları. Renkli. Bence güzel. Artık kulaklık da yapamazsın Tommy ya. Yapamazsın yani. Converse kaldı mı ya? 29.99. Böyle kendime bir pijama altı aldım. Size göstermiştim. Şöyle bir sabun ve el losyonu aldım. Çok güzel kokuyordu. Bir de böyle banyoda bir tane el losyonu olsun istiyorum. Şu gösterdiğim MAC ruju almıştım. Bu bardişkomuzu aldım. Ve de bu iki kazağı aldım. Evet arkadaşlar. Bugünümüzü de bitirdik. TJ Maxx'ten de birkaç parça aldık. Ama dediğim gibi yani beni memnun eden bir şey yoktu. Şimdi eve gitme vakti. Gidelim, gidelim, gidelim. Şu ellerimi de bir şey yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, sizinle sarı etiketle TJ Maxx ve Marshalls turu attık. Bu çok hızlı bir tur oldu. Ben sadece indirimli ürünlere bakmaya çalıştım. Ama diyorsanız ki Ezgi biz bu mağazaları böyle detaylı detaylı da gezmek istiyoruz diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizin için buraya gelir daha detaylı böyle neler var neler yok çekerim. Bugün dediğim gibi sadece sarı etiketli olarak neler var ve sarı etiketli olmayan hiçbir şey almamaya and içerek bu turu gerçekleştirdik. Yani çok daha yeni bence. Yani bu hafta daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu anda yani daha yeni başlamış. Çünkü hala sepetlerden bir şeyler bir şeyler koyuyorlar ve genelde erkek reyonlarından başlamışlar. Bak, çakallıktır bu. Erkek reyonundan başlamışlar. Kadınlara daha hiçbir şey yok. Hatta normalde daha ucuz olan şeyler bile şu anda böyle ilk etiket fiyatıyla yani. O yüzden bence biraz bekleyelim. Daha güzel günler <laughs> bizim olacak sarı etiketli. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizinle küçük bir tur yapmış olduk. Dediğim gibi bu mağazaları sizin için daha detaylı gezebilirim. Bu benim için bir zevk. Hatta daha Burlington var, daha Ross var. Daha neler neler var. <laughs> O yüzden takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zilimi açmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Ve lütfen diyorum bak, lütfen arkadaşlar. Yani neyse, bunu yapmayacağım. Diyecektim ki ben o kadar uğraşıyorum 300 kişi izliyor diyecektim ama demeyeceğim. O 300 kişi olacak 300 bin kişi. Ona da inanıyorum. İstikrarlı hayal hakikattir. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Buraya da bir yazalım. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Harika bir gün olsun. Hoşçakalın.